Arkadaşlar hepinize merhaba. Yine ben, yine Acun var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bugün Lucky Block yoluna devam edeceğiz.
Yani.
Ayrıca like atıp abone olmayı da unutmayın. Bir de yorum atarsanız bizi çok mutlu edersiniz.
Oo!
O zaman hemen başlayalım. Arkadaşım ölünce, doğunca başlayalım.
Haks haksızlık ya.
Oh! Sakın!
Öz düştü.
Neden? Ne?
Ha.
Abi neden ya?
Ben de yaratıcıya geçerim. İki saattir geçemiyorum.
Al.
Tamam.
Neden geçmedin?
Tamam.
Al, al.
Tamam.
Çok uzun yol ilerlemişiz arkadaşlar.
Şurası olur ya. E, tamam geçebilirsin.
Bekle ben de gel. Burada şey yapmıştım.
Tamam.
Allah.
Hadi bismillah.
Geçelim.
Geçelim. Şöyle.
Seni geçirdim.
Tamam.
Kendim de geçirdim. Şimdi böyle bir şey var. Buna basmalı mıyım? Basmalı mıyım?
Bu ne lan böyle?
Bas.
Müzik diski gibi.
Bastım, bir şey olmadı. Ama neyse ya. Şunu kıralım.
Aa, toprak yerine geldi.
Bundan ne var?
Senin olduğun toprak.
Ne diyor?
Aa!
Bana kazma gerekiyor.
Oğlum.
Aa! Aa!
Aa!
Aa!
Ben şanslıyım.
Al, al tamam. Al bakayım.
Elmas blok.
Sen aa! Hayır. Çabuk. Yaratıcı. Seni yaratıcıya geçirdiğim için pardon da oğlum. Bu nasıl bir kontrol lan? Hı. Ya abi yaratıcı o ben onun kontrolüne kontrol. Aa, ko bu continue'ymuş lan.
Lan en lan tra Ender Dragon yumurtası. Kırayım mı?
Kırarsan sana gelmez, sana gelmez ve ışınlanır. Oğlum.
Lan bu ne?
Boğuluyorum, bir yeri kas.
Kazıyor.
Ora obsidiyenmiş.
Ne?
Benim suyum yok ama.
Hıcı hıcı hıcı.
Ne suyum yok?
Hıcı.
Ver. Ver.
Oğlum.
Ver ver. Ya ver vallahi ver.
Boğulacağım.
Al.
Oh be.
Bir blok atsan yeter ya.
Bayağı korktum ya.
Kanka bir blok atsan yeter.
Aa Ender çıktı.
Al, al elmas blok. Crafting table'ını kullanmam gerek.
Crafting table.
Aa, altın kılıç çıktı.
Altın blok çıktı.
Yürü, kitap çıktı. <laughs> Aa, kurabiye çıktı. Ne?
Bekle.
O iksir çıktı.
Abi neden benim kumandam bozukmuş?
Oğlum deri miğfer çıktı lan.
Benim miğfer?
Hani şu deri, deri
He. Anladım. Benim yemeğim yok mu şeye düşündü.
yok.
Mantar çorbası var. Bari onun için.
Lan.
Abi mantar çorbasını ben neden yermiş gibi içiyorum? Elmas.
Bu ne lan? Kan çorbası herhalde bu.
Bu ne? Bura nere?
Lan hiçbir şey çıkmadı.
Sen buradaki lucky block... Sonra buradaki lucky blokları da şarjlı creeper çıktı.
Lan!
Tabii şarjlı creeper çıktı bu arada.
Oha!
Allah senin şans.
Benim şey.
Abi körlük geldi. Abi böyle olmaz işte ya. Böyle olmaz.
Şerefsiz. Gelme. Şurayı kırayım mı? Oraya gidelim mi?
Yok. Biraz.
Hadi.
Altın avuç.
Valla ölme çıkarsa
Oo! Bakın mızrak çıktı. Yeminle mızrak çıktı. Mızrağım var. Aha da bak.
evet. Harbiden şart ya.
Oo!
Oğlum bir golemlerim var.
Oo! Ön portalı çıktı.
Oyunu bitirebilirsin ama en e, aa!
Ön Bağırma ne olur. Aha.
Ama
Suya suya suya.
çok korkuyorum.
Oo, bu ne? Arı bana gelmiş. X P X P X P.
Oh be.
Arın benim tarafa gelmiş.
Aa. Oh.
Bismillah.
Bir an korktum da.
Altın kılıç. Büyülü var mı?
Bende de var.
Büyülü mü?
Bu ne lan?
Büyülü mü? Büyülü mü?
Demir kılıç.
Ya oğlum büyülü değil.
Aa, demir külçesi.
Büyülü değil.
Lan yedi tane demir külçesi var.
Ya neden bir yerinde durmuyor?
Altın havuç.
Dur.
Altın.
Aa!
Lan biraz spamlandın öyle ya.
Vallahi yanıyorsun ama ölmeyeceğim.
Neden?
Çünkü zırhım var.
Aa.
Ondan olabilir mi?
<laughs>
Benim de kazmaya ihtiyacım var.
O demir büyür.
Şurada V S mi atsaydık ya? Şurada.
Evet.
Ama neyse sen ölürdün.
Bu ne lan?
Sen.
Ya oğlum.
Burada mı? Abi yine bir şu.
Ya.
Hadi yaptım.
Bak.
Vallahi yaptım. Silverfish. Silverfish kılıçla vur onlara. Arkanda arkanda. Abi ya of al. Yaratıcısın.
Oh be.
Yaratıcı da onları öldür.
Ee, öldürelim.
Ben devam ediyorum. Bana söyle. Lan balık çıktı. Oğlum sonunda. Sonunda crafting table yapabileceğim.
Yarım, yarım saatimiz kaldı PlayStation'a.
Baba yayındayız Allah aşkına.
Başka oyuna geçecek.
Of be.
Abi sonunda crafting table. Sonunda. Sonunda.
Oğlum bu şeyler.
Lan. Ha, doğru. Hop hop hop. Hop. Lan. Ya abi bu nasıl bir kontrol? Ya bu ne? Oğlum kumanda bozuk.
Nasıl?
Hı. Çok şükür. Yeminle çok şükür.
Şöyle yapayım da hiç kimse gelemez.
Abi, abi şu... Dur. Neyse bunu sonra kullanacağım. Sataşmadan önce kullanacağım. Oo! Çok önemli bir şey buldum şu an. X P şişesi. Şişesi ne?
Şişe şişe. Tamam, öldürdüm.
Bekle. Geçireyim. Al.
Tamam.
Vallahi X P X P X P. X P'm deli gibi artıyor şu an. on iki.
Odun çıktı be. Aa, alamıyorum. Envanterim dolu.
Tamam. Balık. Balık çıktı. Evet. Neden? Yani neden? Neden yapıyorsunuz ya?
Tavuk.
Kazmam yok diyorum. Kazmam. O bu arada checkpoint.
Ha, çek.
Onun, onun üzerine basınca checkpoint alıyorum.
O elmas kazıyor.
Onu bana ver Allah rızası için.
Onu nasıl vereyim ben?
Kanka. Nasıl vereceğim işte?
Wither mı? Abi, abi Wither ne alaka?
Bu bir çıktı lan.
Wither ne alaka?
Harbiden lan şurada köylü.
Oğlum Wither ne alaka lan?
Harbiden ya.
Wither ne alaka? <laughs> Öldü mü? Wither. Abi Wither geldi.
Aha.
Bak sana da
U I A I A U I A.
U I A I U I A I. Abi Wither'ı öldürmek zorundayım ben de şu an.
Lan bir tane.
Gel buraya lan. Abi çok gıcık oluyorum ben.
Ali senin için bir elmas kazma aldım.
Tamam.
Dur abi. Her köylü ben
Öldü mü?
O su çıktı yine ya.
Ölmemiş. Su önemli clutchlar için.
Ay isim koyma şeyi. Ya yine su. Allah şu sular beni delirtiyor. Al buraya.
Abi Wither e, her şeyi patlatmış.
Ya geldik yine şu e, şerefsiz yere. Hoppa.
Abi mecbur Wither varken devam edelim.
Ay, benim iskeletim.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun.